Peki genetik hastalıklarda hemşirelik yaklaşımı nasıl olmalı? Hemşireler, birey, aile ve toplum sağlığının korunması ve geliştirilmesindeki rolleri kapsamında uygulamalarına hızla gelişmekte olan genetik bilimi ile ilgili bilgilerini dahil edebilmeli. Hemşireler birçok alanda verdikleri çeşitli hizmetler sırasında karşılaştıkları farklı yaşam dönemlerindeki bireylere genetik riskler, prenatal testler, tedavi konularında bilgi, bakım ve danışmanlık verebilecek beceriye sahip olmalıdır. Peki invazif prenatal tanı testlerinde işlem öncesi gebe ve ailesinin hazırlığında hemşirelere düşen görevler neler? Gebe ve ailesine yapılacak işlem, işlemin nasıl yapılacağı ve riskleri konusunda bilgi verilir. Yapılacak işlemle ilgili hasta izni için hastaya onam formu imzalatılır. Hasta ve ailesine psikolojik destek verilerek stres ve anksiyetelerinin giderilmesi sağlanır. Gebenin hayati belirtileri ve fetal kalp hızı alınarak kaydedilir. Eğer işlem için gerekliyse gebenin mesanesinin dolu olması için sıvı alması yönünden desteklenir. İşlem için gerekli olan araç ve gereç hazırlığı yapılır. İşlem için gebeye pozisyon verilir. Peki hangi pozisyonları vereceğiz? Supin ya da yarı Fowler pozisyonda ellerini başının üstüne veya göğsünün üzerine koymasını sağlamamız gerekiyor. İşlemin yapılacağı bölge uygun bir antiseptikle temizlenir. İşlemin intramüsküler enjeksiyon kadar acı vereceği, bu nedenle anesteziye gerek olmadığı konusunda da hastanın bilgilendirilmesi önemlidir. İşlem sırasındaki hemşirelik girişimlerimiz neler olacaktır? Tüm yöntemler ultrason eşliğinde aseptik araç gereçle gerçekleştirilecek ve gebenin bu işlemler sırasında gevşemesi sağlanır. Destek için eşinin yanında kalmasına da izin verilebilir. İşlem bittikten sonra işlem yerine pamuk tamponla birkaç dakika bası uygulanır. Peki işlem sonrasında hemşirelik girişimleri neler olacak?
Gebe rahatlatılarak bir süre dinlendirilir ve 30 dakika boyunca uterus kontraksiyonları ve fetal kalp hızı izlenir, kaydedilir. Elde edilen materyal uygun bir biçimde etiketlenerek karışıklığa sebep olmaması için isim ve gebelik haftası yazılarak ilgili birimlere gönderilir. Uygulama invaziv tanı yöntemlerinde kanama, infeksiyon, fetüsün zarar görmesi, düşük, erken doğum gibi komplikasyonlar görülebilir. Yine bu konuda da gebeye ve ailesine bilgi vermek önemlidir. Gebeye o gün istirahat etmesi, 2-3 saat süreyle ağır fiziksel aktiviteden kaçınması gerektiği konusunda da yine bilgi verilir. Eşler arasında kan uyuşmazlığı varsa işlem sonrası gebeye anti-D immunoglobulin yani RhoGAM uygulanır. Gelin bir de hemşirelik tanımlamasına hep birlikte göz atalım. Tüm hemşireler kalıtsal hastalıklar açısından risk altında olanları tanımlamak için ailenin tıbbi öyküsünü almalı ve gerekli olduğunda genetik danışmanlık için yönlendirmelidir. Aile öyküsü en az 3 kuşağı kapsamalıdır. Aile öyküsüne dayanarak hastanın genetik danışmanlığa ya da ileri değerlendirmeye gereksinimi olup olmadığına karar verilebilir. Aile öyküsünün alınmasında bazı sorular soruyoruz. Ölmüş aile bireylerinin ölüm nedenleri ve ölüm yaşı nedir? Ciddi bir rahatsızlığınız ya da kronik bir hastalığınız var mı? Eğer varsa kaç yaşında başladı? Ailenizdeki kadınlarda düşük, ölü doğum ya da diyabet öyküsü olan var mı? Ailenizdeki kadınlardan gebeliği süresince alkol ya da ilaç kullanan var mı? Ailenizdeki kadınların gebelik yaşı nedir? Özellikle 35 yaş üstünü sorguluyoruz. Aile üyelerinde mental retardasyon ya da gelişme geriliği olan var mı? Aile üyelerinde bilinen ya da şüphelenilen fenilketonuri gibi metabolik hastalığı olan var mı? Aile üyelerinde bipolar bozukluk gibi duygu durum bozukluğu var mı? Herhangi bir yakın akrabanıza kanser tanısı kondu mu? Etnik yapınız nedir? Aile üyelerinde bilinen ya da şüphelenilen kromozomal hastalık var mı?
Aile üyelerinde ilerleyen nörolojik hastalığı olan var mı? Bu soruları sormak bizim için önemli. Peki genetik danışmanlık dediğimiz olay ne? Genetik danışmanlık, genetik bir durumla ilişkili olarak birey veya ailenin hastalığın ortaya çıkma riski, hastalığın doğası ve sonuçları, sonraki kuşaklara aktarılma olasılığı, korunma ve tedavi seçenekleri hakkında bilgilendirilmesi sürecidir. Genetik danışmanlıkta yönlendirici olmayan ama basit, anlaşılabilir ve net bilgilendirmeye dayanan, danışmanlık için başvuranın mahremiyetine özen gösteren, özerk karar vermesini sağlayan bir yöntem kullanılmalıdır. Tüm gerekli bilgilerin alınması ve bunların analizi sonucunda bulgular aile ile beraber tartışılmalıdır ve kararlarına saygı duyulmalıdır. Bu süreçte onlara destek olunmalıdır. İdeal genetik danışma tanısı kesinleşmiş hastalıklarda yapılır. Bu amaçla öncelikle hastanın bir tıbbi genetik uzmanı tarafından aile öyküsü ayrıntılı olarak alınmalı ve pedigri dediğimiz aile ağacı çıkartılmalıdır. Hasta çocuklar ve aile bireyleri muayene edilmeli ve gerektiğinde kromozom analizi, DNA analizi, enzim düzeyleri gibi ileri testler de yapılmalıdır. Bu işlemler sonucunda hastalığın tanısı konmuş veya genetik neden saptanmış ise hastalığın neden olabileceği problemler, yeni gebeliklerdeki riskler, gebelik öncesi ve sonrasında yapılması gerekenler konusunda aile aydınlatılır. Tanı konulamayan ailelerde hastalığa ait kalıtım şekli belirlenmiş ise aileye tekrarlama riskleri konusunda bilgi verilebilir. Genetik danışman kalıtsal bir durumun risklerini, kalıtım şekillerini, tanı için istenebilecek uygun testlerin seçimini, alınan sonuçların yorumlanmasını ve gelecekte bu konuyla ilgili olası gelişmeleri anlaşılır bir şekilde anlatabilecek birikime sahip olmalıdır. Peki genetik danışmanlık gerektiren durumlar neler? İleri anne yaşı 35 yaş üstü olma, akraba evlilikleri, ailede genetik hastalığa sahip çocuk veya çocukların bulunması, aile fertlerinden birinde kalıtsal bir hastalık saptanmış olması, daha önce doğan çocukta kromozom anomalisi olması, daha önce doğumsal anomalili bir bebek doğurmuş olma, tekrarlayan gebelik kayıpları veya ölü doğum olması, fetal ultrasonografide patoloji saptanması, gebeliğin ilk 3 ayında viral infeksiyon geçirilmesi, gebeliğin ilk 3 ayında teratojenik olduğu bilinen ilacın kullanılmış olması.
Peki genetik danışmanlıkta hemşirenin sorumlulukları neler? Temel genetik terminolojisi ve genetik hastalıklarla ilgili güncel bilgilere sahip olmalı. Ailenin genetik hastalıklarla ilgili korku ve endişelerini tanımlayabilmek için aktif dinleme becerilerini kullanmalı. Genetik danışmanlıkta her aşamada basit, anlaşılabilir bilgilendirme yapılarak danışmanlık için başvuranın bilinçli karar vermesini sağlayan bir yöntem kullanmalı. Genetik testlerin yararları ve riskleri hakkında doğru bilgi vermeli. Genetik testlerle ilgili karar vermek için tam bilgilendirilmiş onam sağlamalı. Genetik tanı testleri sonucunda ortaya çıkabilecek sonuçları açıklayabilmeli. Aile hasta bilgilerinin gizliliğine özen göstermeli. Genetik bilgiyi aileye aktarmak için kültürel faktörleri göz önünde bulundurmalı. Genetik analiz sonrası hastaların duygusal tepkilerini gözlemlemeli ve kendi sınırlarını bilerek gerektiğinde aileyi doğru bir şekilde yönlendirebilmelidir.